Sayın veliler, sevgili öğrencilerim, 2022-2023 eğitim öğretim yılı için ilk gün için okulumuza hoş geldiniz. Yeni hedeflere ulaşacağımız, başarılı çalışmaları hep birlikte taçlandıracağımız 2022-2023 eğitim öğretim yılının ülkemize, milletimize ve eğitim camiamıza iyilik, güzellik ve başarı getirmesini diliyorum. Vakit bugün başlayacağımız bu yolculukta azim ve kararlılıkla tüm zorlukları aşarak yola devam etme vaktidir. Vakit gayretimize, memleket aşkımızı katarak samimiyet ve özveriyle çalışma vaktidir. Geleceğimizin umudu sevgili öğrenciler. Varlığınız bizim en büyük gücümüzdür. Sizler ülkemizin yakın geleceğinin yapı taşları ve uzak geleceğinin mimarlarısınız. Büyük bir özveriyle tamamladığınız bir önceki eğitim öğretim yılının ardından hayatınızın yeni bir aşamasına adım attığınız bugün sizleri mutluluğa ve başarıya götürecek yolculuğun başlangıcıdır. Azim ve kararlılıkla birlikte çıktığımız bu kutlu yolculukta sizleri hayal ettiğiniz geleceğe göre yetiştirmek öncelikli hedefimizdir. Yüreklerinizde farklı bir telaş ve coşkunun yaşandığı en güzel başlangıçlar için ziller çalacak. Eğitim yolculuğunuzun ilk adımında ve daima gelecekteki hedeflerinize doğru ulaşmak üzere heyecan ve ümitle koşacaksınız derslere. Birlikte koşacağız başarıya, mutluluğa ve hayata. Geleceğin mimarı kıymetli öğretmenlerim. Pırıl pırıl yürekleri ve gözlerindeki umut ışıkları ile sizlerin bilgisine ve vicdanınızın diline emanet edilen ülkemizin geleceği sevgili öğrencilerimizin yetiştirilmeleri hususunda her zaman olduğu gibi azim ve fedakarlıkla çalışan siz öğretmenlerimize olan inancımız ve güvenimiz tamdır. Yarınlar, yarınlarımız, yarınların yapı taşı olmazsa olmazı sizlersiniz. Başarıya ulaşmak ve öğrencilerimizi Türk Milli Eğitimi'nin amaçları doğrultusunda yetiştirmek için sizlerle birlikte var gücümüzle çalışacağız. Bu onurlu ve kutlu görevi hakkıyla icra eden, emeğine paha biçilemeyen başta siz öğretmenlerimize, okul yöneticilerimize ve diğer personelimize şükranlarımı sunuyorum.
Ve saygıdeğer veliler, yeni nesli en iyi şekilde yetiştirmek için gecenizi gündüzünüze katacağınıza ve her türlü zorluğun üstesinden geleceğinize yürekten inanıyorum. Bu kutlu yolda yükümüzü paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her çocuk bizim için çok önemlidir ve her çocuğun geleceği bize emanettir. Emanetiniz emanetimizdir. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Başarılı ve hayırlı bir yıl olsun.